Müslüm Bey, beni bugün Şahin aradı, tehdit etti.
Neden?
Ömer'i sordu, Baran'ı kaçırmışsınız dedi ve bunun hesabını sorarım falan dedi.
Ben masamı da dostlarımı da korurum. Ömer durup dururken bir şey yapmaz. Ömer'in yaptığı her şey gözetim altındadır. Benim her şeyden haberim vardır. Başka bir şey yoksa çekilebilirsin.
Peki efendim.
Abi Adnan Bey mekanlarına baktık. Ne kendisi ne adamları yoktur.
İyice bakın, başına bir şey gelmiş olmasın.
Zaten Ömer abi aramaya devam ediyor abi.
Sana verdiğim o görevleri yaptın mı?
Hepsini eksiksiz bir şekilde hallettim abi. Ama işte dediğim gibi Türk Adnan Bey. Ne kendisi ne de adamları hiçbir mekanda yoklar. Halen Ömer abi aramaya devam ediyor ama.
Ömer onu bulacaktır. Adnan bizim himayemizde, bir şey olmaz.
Peki abi.
Başka söyleyecek bir şeyin yoksa çekilebilirsin.
Yok abi. Peki abi. Şahin Bey, müsait değil.
Nasıl müsait değil ya? Ya işim var, adamı görmek istiyorum.
Yani anlıyorum sizi ama yapabileceğim bir şey yok. Müsait değil.
Ya ben gireceğim içeri, tamam mı?
Yine zorluk çıkarmayın Şahin Bey. Durun bir kere daha söyleyeyim.
Geç söyle.
Abi.
Efendim?
Şahin Bey dışarıda sorun çıkarıyor. Sizinle görüşmek için ısrarcı.
Gelsin bakayım.
Emredersin abi.
Şahin, şansını da sabrımı da zorlama. Bir, buraya kafan estiğinde çat kapı gelemezsin. İki, sonra dediklerinde ısrar edemezsin. Üç, kapıda seni almadıkları zaman gürültü çıkaramazsın. Bu yaştan sonra nizamı ben mi öğreteceğim lan sana?
Bizim acımız var o yüzden Müslüm abi.
Ne acısı Şahin? Konu Baransa çık git, hiç laf etme. Memlekette bir senin kardeşin yok. Bir senin adamın yok. İnsanlarda ne dertler var? Senin yaptığına bak. Hüseyin, aracımı hazırla, gidiyoruz.
Emredersin abi.
Nəhlət şeytanı. Mənim beynimi çöndərməyin hə. Məni sayanın quluyam, məni saymayanın ağası. Siz ağalıq eləyə bilməz.
Hüseyin, konuşabilir miyiz?
Geç otur.
Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama ben Baran'ı görmek istiyorum. O şu an nerede?
Baran'ı mı görmek istiyorsun?
Evet.
Olması gerektiği yerde de Azra. Hem gelip masaya şikayet ediyorsun Baran'ı. Biz senin şeyine adamı kaldırıyoruz. Alıkoyuyoruz. Adama kadar işkence yapıyoruz. Şimdi gelmiş diyorsun ki ben adamı göreceğim.
Biliyorum haklısın da benim onu görmem lazım. Bunu benim için yapabilir misin?
Bir kere gösteririm Azra sana.
Tamam.
Sadece bir defa, ikincisi olmayacak. Gel benimle.
Tamam.
Arabayı getir. İsko. Abi beni sorarsa ben buralardayım, tamam mı?
Bekle.
Tamam hadi gidelim.
Turan abi selamünaleyküm. Nasılsın abi? Sağ ol, ben de iyiyim. Abi aslında iyi değilim de seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Biliyorum abi haberin var senin de ama yine de ben seninle konuşmak istiyorum. İyi tamam.
Alo, Asim, neredesin? Asim, bu İsko deyiləni buldum. Burada makinada oyun oynuyor. Sana konum atacağım. Gel buradan alalım onu. Tamam mı? Bekliyorum burada seni. Hadi. Arabayı oraya park et gel. Buradadır.
Oo, İsko sen misin? Ne yapıyorsun?
İyi, hayırdır?
Hayır, ne hayır lan? Dur!
Bırak lan şişeyi.
Ulan dur!
Tamam da dur bir sakin ol. Kimsin ne?
Kafana sıkacağım.
Hayırdır lan?
Sen bizi tanımıyor musun sen bizim kim olduğumuzu?
Tamam bekle bir dakika, bir dakika sakin ol bekle, ne oldu lan?
Ya elini çek lan!
Çek lan hele.
Elini Ulan senin kafana
Dur!
Tamam.
sıkacağım.
Dur!
Haydi kalk.
Tamam bir dakika bekle o.
Dur diyorum sana.
Yavaş yavaş o.
Ulan.
Bir bırak sana şuradan bir geçireceğim.
Haydi sus ulan!
Bırak bırak insan gibi sana bir tane gece altına yatacağız bak.
Hop! Yavaş. Hop! Hop!
Bırak lan. İnsan gibi davran.
Sen çok konuşuyorsun ya.
Öne gel.
Çek lan o silahı.
Sana dedim sus ulan.
Çek lan o silahı.
Ah dedim sus ulan elini.
Bırak.
Şimdi çarparım bir tane sana. Allah.
Bunu onların kendisi istedi. Paramızı verirler, kendi adamlarını alırlar.
Hayır.
Ne düşünüyorlar yani bu? Biz sakin mi duracağız? Ne, hiçbir şey yapmayacağız mı? Olur mu öyle bir şey ya? Bizim kardeşimizin başından bir tük eksiği olmasın. Yoksa bilmiyorum ne yapacağım. Onların bu adamın bacaklarını kırın. Bak gidin gelin dövün onu. Eşek gibi dövün.
Tamam.
Azap verin. Ama öldürmeyin. Ölmesin adam. Anladınız mı beni?
Anladık.
Ben bir Ömer'i arayayım. Bir bakayım Ömer ne diyecek bana.
Evet Şahin. Aleykümselam. Seni dinliyorum Şahin.
Bu sana çok pahalıya patlayacak Şahin. Bunun farkındasın değil mi? Masanın bir adamını kaldırmanın bedeli ne kadarmış göstereceğim sana Şahin. Bekle, tamam mı? Adamlarınla vedalaş. Günün çok uzun sürmeyecek. Ben anladım seni Şahin. Görüşeceğiz. Vay şerefsizler vay. Demek İsko'yu aldınız ha.
Alo?
Devran abi, Turan Bey'in adamını Özgür'ü aradım.
Görüşmek istediğimizi söyledi. Yurt dışındalarmış, döndüğünde haber verecekler.
Hiç de bu iyi olmamış ya, Allah kahretsin. Tüh. Okey, hele ben bir Şahin'i arayıp Şahin bulabilecek mi? Tamam mı?
Tamam abi, emirlerini bekliyorum.
Tamam, ben hemen arıyorum kendisini, okey. Hadi çöz.
Efendim Devran Bey.
Alo Şahin, merhaba.
Merhaba Devran Bey.
Şahin neredesin? Seninle görüşmemiz lazım.
Devran Bey, ben seninle niye görüşeyim? Ben seninle ne konuşacağım? Devran Bey, sizi benimle bağlayan bir şey yok ki.
Şahin Bey, eğer benimle görüşemezseniz bak gerçekleri öğrenemezsiniz.
Tamam, sen bekle, ben sana bir şimdi haber vereceğim.
Neredeysen bana konum at, ben geleyim biz görüşelim. Eğer görüşmezsek bak gerçekleri öğrenemezsin.
Okey, okey. Ne konuşacağım ben seninle? Ne doğru göreceğim?
Amca, Ivanov'un Berlin'e özel bir ekip gönderdiğine dair bir bilgi aldık. Temas ettiği kişileri takip ediyoruz amca.
Ne zaman gelmiş?
Amca yaklaşık bir haftadır göndermiş.
Tamam. Bilgileri bizzat kendin bana getir.
Peki amca.
Telefon görüşmesi yapma.
Peki amca.
Başka bir diyeceğin yoksa müsaade senindir.
Yok amca. Sağ olasın amca.
Alo.
Devran Bey, siz neredeysinizse de ben size Asim'in konumunu atacağım. Asim sizi benim yanıma götürecek.
Tamam sen bana at. Ben şu anda yoldayım, direkt beni konuma geçeceğim. At bana konum, ben geçeyim.
Tamamdır, atıyorum.
Okey.
Asim'in konumunu atıyorum size.
Tamam biz görüşürüz. Asım siz misiniz?
Evet.
Ben ararım.
Siz kimsiniz?
Ben Devran, beni Şahin'e götürüyorsun.
Tamam. Siz tek misiniz?
Yalnızım, ben onunla konuşmaya gidiyorum, savaşmaya değil.
Tamam. Öyle olsun.
Gidelim.
Düz git.
Ben size yol tarif ederim.
Direkt düz gidin.
Direkt buraya gidiyorum.
Buradan sol yapayım. Bekleyin şimdi. 2 dakika.
Sanki savaşmaya gidiyoruz, bir de soruyorlar. Yok bir orduyla geliyor. Sağ ol ya.
Devran abi üstünüzde silahınız var mı? Alabilir miyim?
Selam aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Benimle görüşmeyi kabul ettiniz.
Buyur əyləş.
Teşekkür ederim.
Devran Bey buyurun, dinliyorum sizi.
Şahin Bey, ben baştan bunu sana söyleyeyim. Seni aldırmakla, vurdurmakla, öldürmekle gerçekten benim hiçbir alakam yoktu. Hiç haberim bile yoktu bunu. Benim kardeşim benden habersiz yaptı. Ve biliyorsunuz ki bunu yaptı, başaramadı.
Tamam. Bunların hepsini ben biliyorum da bunları demeye mi geldin bana?
Yok yani ben senin yaşadığına da bu kadar sevineceğimi de gerçekten bilmiyordum. Yani benim sana olan teklifim masaya karşı birleşelim. Gücümüzü bir yapalım.
Ben masanın dostu da değilim, düşmanı da değilim. Benim birliğim Turan ağam.
Turan Ağa'yla ben bu konuyla ilgili görüşmüştüm. Kendisi yurt dışında olduğunu söyledi. Geldiğinde biz onunla yine de görüşeceğiz. Yani benim sizden isteğim nedir biliyor musun? Masaya karşı biz daha bir güç olalım. Hepimiz birlikte hareket edersek daha iyi olur.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Sizi güzel anlıyorum ama ben bunu tek başına karar veremem. Ben ağamla görüşmem lazım. Turan abimle görüşeyim. Bir bakayım Turan abim ne diyecek buna.
Tamam, o süre içerisinde Turan Bey de yine gelir. Kurt Turan geldi, biz yine bir araya gelelim. Biz bunu konuşalım tekrardan. İyi düşünün.
Tamam kardeş. Tamam.
Tamam. Tamam o zaman ben kalkayım, siz bir Turan Bey'le görüşün. Yine biz bir araya geliriz. Tamam mı?
Tamamdır, tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu da misafirimizi yola salardım.
Abi bu neden gelmiş?
Ne bileyim Asim, her başı belada olan masada bizimle ittifak kurmak istiyor. Kimin dost olup da kimin düşman olduğunu göremez olduk kardeşim.
Ha. Benim bir şey anlamadım o ki bizi öldürmek isteyen adam. Lan ne tər biz şimdi dostluq eləyək?
Ya Vasim dur bakalım sen canım. Benim işlerime karışma, xahiş eləyirəm.
Bir işaret edəydim ben bunu buradan çıkartmazdım.
Lazım olsaydı ben sana işaret ederdim. Yanımıza konuşmaya gelip adam onu öldürəs değiliz ki kardeşim. Adam tek başına gelip. Olur mu öyle bir şey?
Tamam abi, sen nasıl istiyorsun, nasıl diyorsun öyle olsun.